Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Hello Neighbor'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dynamic Pixels. Ya. Gerçek. Arkadaşlar, isterseniz bu açılınca ben videoyu açarım. Şu anda videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oh, Hello Neighbor. Veya mutlu mesut yaşıyordu. Çektiler. Zaman hızlıca geç. Çocuklar hala duruyor. Anne de duruyor. Acıdı. Hello Neighbor gurur duyuyor. Arabayla kaza yapıyor. Hastaneye gelmiş ağlıyor. Yazık. Hello Neighbor yattı, sonra kahvaltıya geldi. Bu nedir? Aa, Hello Neighbor'ın bebeği aç. Ve ay kızının işte oyuncak bebeği düştü. Hello Neighbor birine selam verdi. Kafasını salladı. Saat. Hello Neighbor'ın çok güzel ailesi var. Dünya yanmış, gitmiş, kül olmuş. Devam ediyoruz. Az önce durdurduğum videoyu.
Bu bebek hala düşmemiş. Oo, ne oluyor? Al. Aksiyonlar geldi. Aksiyonlar geldi. Şu anda ben Hello Neighbor'ın bir modunu oynayacağım yeni kanalımda. İnşallah beğenirsiniz. Hiç konuşmadan sessiz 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 videomu çekeceğim arkadaşlar. Ve geçiyoruz.
Selim, sofraya.
Selim. Onu bırak. İzleyeceksen izle. Ama bırak, ona dayanmaz o. Ona dayanmaz. Koy şuraya. Kuş yine burada. Bugün zeytin yemeyi öğreneceksin. Duydun mu? Koca çocuksun. Milleti başına güldürme. Ver şunu. Ben yiyeceğim. Zeytin yiyeceksin, tamam? Hepsini çekirdeğini de çıkaracaksın. Tamam? Al, çıkar. Sıyır bunu güzelce. Sıyır. Zeytinin çekirdeği kötü bir şey değil. Şifalıdır. Ne? Güzelce sıyır, tabağına koy. Sıyır sıyır. Ama onu al, çekirdeği çıkar. Onu al, öğren şimdi bak, öğren. Onu ağzının yanına al, çekirdeği uca getir. Çekirdeği getir. Nerede çekirdek? Aç ağzını bak, pis pis tükürük dökülüyor sofraya. Sıyır onu, sıyır. Sıyır. Ayağımın altına almayayım. Sıyır, çekirdeği çıkar dilinle. Yut o çekirdekleri. Hı, ver. Aç ağzını. Selim, sıyırsana oğlum. Koca çocuk, ayıp denen bir şey var. Bizim milleti başına güldürme. Çekirdek en son kalsın, en son ver. Sıyır onu. Sıyır. Sıyır. Sıyır hadi. Sıyır. Vallahi ben sana vermeyeceğim, ben söyleyeyim.
Aldım gang gang.
Hayır. Öyle bir şey yok. Ağzından çıkarmıyorum. Onu sen kendin yapacaksın. Hadi.
Tamam, kokuyor ama.
Hayır, sakın. Sakın çekirdek. Yut hepsini, hepsini yut. Yut hepsini. Yut. Çekirdeği de yut.
Yutamıyorum.
Oğlum yan tarafa alsana. Ağzının yanına al, yut. Çekirdeği de dilinle dışarı çıkar. Bak milleti kendine güldürme, bebekler yapıyor. Yağız bile yiyor. Sen utanmıyor musun Yağız yerken?
Nereye ağzımdakini atayım?
Ver. Ver. İt oğlu it. Zeytini niye çıkardın? Hayvan oğlu hayvan. Sana bir daha hiçbir şey yok. Haberin olsun. Aptal. Koca çocuğun yaptığı terbiyesizliğe bak. Ya sana kiraz da yok. Kendin çıkaramıyorsan ben sana niye açayım tavuk gibi? Koca çocuk utanmıyor.
Zaten herkese rezil oldum.
Niye?
Videodaydım.
Ne zaman?
Şimdi sabahtan beri.
Sil. Allah Allah, videodaymış, rezil olmuş.
Sen rezil oluyorsun.
Kim ki onlar rezil oluyoruz biz? Onlar kim Selim Deniz?
Ne?
Ajan mı?
YouTuber'lar ve YouTuber olmayanlar.
Ajan mı onlar? Simit de at ağzına.
Manyak mısın sen?
Selim düzgün konuş bak.
Biliyorsun sen.
Ayağımın altına aldığın dakika nefesini keserim, haberin olsun.
Bak şu anda video seni duymuyor, bak sesi bu tabletin sesini açarım.
Tamam, uzatma.
Seni duyarlar.
Uzatma, Selim dayıyı çağırırım. Derim Selim bu beni yemiş.
Ya sen de uzatıyorsun ama.
Simit de al ağzına. Zeytinleri boş alma. Alma zeytinleri. Bırak. Sen yumurtalarını ye. Ya oğlum bir yumurta bir simit atamıyor musun ağzına? Bunu da mı ben yapayım? Bir yumurta bir simit.
Atabiliyorum da sen ben atarım dedin.
Hadi bir yumurta. Hayır, bir yumurta bir simit. Çatalını al. Bu kadar şey olma.
Ben alabilirdim. Sen ben alırım dedin.
Tamam al. Bir yumurta bir simit. Bir yumurta bir simit. Dökmeden.
Ama sakin, sakin, relax.
Tuz döktük mü?
Bir de simit olmasan yapamam.
Hayır.
Ben sana daha bal vereceğim değil mi?
Evet.
Aç ağzını. Aç ağzını. Bal nerede? Aç ağzını. Hoppa. Hadi ballarını da ye. Al. Niye bekletiyorsun yavrum onu izlerken? Yaklaş. Hadi Selim. Suratını yamultma, patlatırım suratına bak. Ayıp ediyorsun ama anneye. Annesine saygısı olmayanları Allah da sevmez, kimse de sevmez. Şşt. Ben sana tablet izlenmeyecek, gözlerin için bir süre izleme şunu dedim mi demedim mi Selim? Kapat şimdi, içeri gidip çizgi film açıyorsun, bunu kapatıyorsun, tamam mı?
Hı hı. Zaten gördüm ki ben senin yanında video çeksem öyle hayvan gibi oluyor ki.
Tamam. Yok Selim. Hayvan mı? Patlatırım suratına. Annene hayvan mı diyorsun?
Hayır.
İyice terbiyesizleştin şu tabletler yüzünden. İyi Selim. Hastane köşelerinde çantanı al git tek başına. Sokağa çıkma yasağı da var. 10 gün boyunca hastanelerde Gel.
Öyle demedim.
Sen Allah'a küstür böyle. Annesine saygısı olmayanı Allah sevmez. Sen Allah'ı kendine küstür Selim böyle, tamam? Küstür oğlum.